Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı günlerimiz olsun. İnşallah hayırlı bereketli kazançlarımız olsun. Bu videoda sizlere sadece tek atışlık üzerinde durmanız gereken gerçekten çok önemli bereketli bir hisse senedi veriyorum. Bu hisse senedi lot sayısından dolayı brüt takaslı olması gerekiyor. Bunu alabilmek için seans içerisinde veya fark etmez, seans içi fark etmez. İşte siz saatini yazarsanız seans açıldığı zaman yazdığınız fiyattan örnek düşükse alır, aynıysa alır ama yüksekse almaz. Onun için bu hisse senedini alabilmek için, yani kesin gelsin diye tavan fiyattan alış emiri vereceksiniz. Nereden eşleşirse oradan gelecek. Mesela hisse senedinin şu anda fiyatı 95 liraya. Tavanı diyelim ki 104 lira örnek. 104 lira. Siz 104 liraya yazdınız. Orada tavan fiyata bakın ama kaç parası olur. 104 liraya yazdınız veya 100 liraya yazdınız. Hisse 97 lira açıldığı zaman 97 liradan hesabınıza geçecek. Ve bu hisse senedini lütfen 2-3 ay satmayın ve bekletin. Bu hisse senedinde kısa süre içerisinde dedim yine 60-70 günü alır yani. Hedef fiyat olarak 250'leri görebiliriz. Geçebilir de yani. Çünkü uzun süredir, uzun süre dediğim belki 2-2,5 yıldır hiçbir yükseliş hareketi göstermedi. Ben kemikleştiğine, hissenin bayağı bir toplanıldığını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bu hisse senedi önemli. Holding şirketi de zaten bana göre değerli bir şirket yani. Bu hisse İşbir Holding, bilginiz olsun. Alıp değerlendirenler güzel para kazanacaktır. Daha önceki vermiş olduğum, yani bir önceki işte geçen hafta canlı yayında falan söylemiş olduğum hisse senetlerine devam ediyorsunuz. Tamam. Ona göre onlarda da çok yüksek hedeflerimiz var. Zaten göreceksiniz. Herkese hayırlı, bereketli kazançlar diliyorum. Günümüz hayır olsun bakalım. Haydi kendinize iyi bakın.